İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.
Değerli dinleyicilerimiz, Peygamber Efendimizin hayatından kesitler sunduğumuz yeni bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Sözlerimizin başında hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Bugünkü programımızda Peygamber Efendimizin konuşma tarzı ve insanlarla olan iletişimi hakkında bilgi vermek istiyoruz sizlere, dilimizin döndüğünce. Değerli dostlar, bir kültür veya din için hiçbir şey iletişim kadar önemli değildir. Çünkü iletişim adı üzerinde duygu ve düşünceyi insana aktarmanın adıdır. Böyle olduğu için iletişim, insan topluluklarını bir yığın veya kitle olmaktan kurtararak aralarında duygu ve düşünce birliği meydana getirir. Yani iletişim, başkalarıyla bir arada olabilmenin anahtarıdır. Bu anahtara tam manasıyla sahip olmadıkça hep eksiksiniz demektir. İnsanı diğer yaratılmışlardan ayıran önemli özellikler vardır. Bunların en önemlileri ise akıl sahibi olması ve düşünebilmesidir. İnsanın bir kıymet ifade etmesi ancak düşünceleriyle ve düşüncenin tezahürü olan hareket ve tavırlarının değeriyle ölçülebilir. Düşüncenin ortaya çıkarılması ve anlatılabilmesi iletişim kurmakla mümkün olur. İşte bu açıdan iletişim büyük öneme haizdir. Başkalarıyla bağlantımızı iletişimle sağlarız. Böyle olduğu içindir ki iletişim, sahip olduğumuz şeylerin en sağlamı, en değerlisi, en vazgeçilmezlerinden biridir. İletişimde meydana gelecek tahribat, diğer alanlarda meydana gelen tahribata benzemez. Onun yok olması her yanımıza tesir eder, her şeyi etkiler. Çünkü iletişim, diğer insanlarla aramızdaki tutkal konumundadır. Bu önemine binaen olsa gerektir ki, insanlık tarihi boyunca iletişimin niceliği konusunda ardı arkası kesilmeyen ve bu gidişle kesileceğe de benzemeyen bir iletişim tartışması sürüp gidiyor.
Geçen zamanlar genelde önümüze bol bol polemikler, gürültüler ve insani ihtiraslar sergiliyor. Bizler yüce bir peygamberin ümmetiyiz elhamdülillah. Medeniyetler kurmuş, yaşatmış ve bu medeniyetin ışıklarını yüzyıllarca dünyaya sunmuş, yaymış bir kültürün, bir inancın mensuplarıyız. İslam, asırlardır sarsılmaz şahsiyetleri, nesillere ulaşacak abideleri ve arkasında çok zengin bir mirasıyla bugünlere gelmiştir. Müslümanların güçlü olduğu devirlerde iletişim alanında da güçlü oldukları gerçeği geçmişimizde apaçık görülebilir. Bence bu konu üzerinde bir kez daha düşünmekte, kafa yormakta fayda var. Bilhassa iletişim ve başarı münasebeti herkesin gözlerini açacak mahiyette olduğu için üzerinde durmaya değmektedir. Bu program vesilesiyle her konuda en güzel örnek olan Peygamber Efendimizin üslubu ve insanlarla olan iletişimini ele almak istiyoruz. Bunu sağlıklı bir şekilde ortaya koyabilirsek, insanımızın insanlar arası ilişkilerinde de yol işareti olacaktır bu çalışma. Değerli dinleyicilerimiz, Peygamber Efendimizin kullandığı iletişim dili ve tarzı her şeyden evvel Kur'an vahyinin ürünüydü. Efendimiz sözü uzatmaz, az, öz ve hikmetli sözler söylerdi. Konuşmalarında genel olarak insanların kolayca anlayabilecekleri bir dil kullanırdı. İfade tarzı oldukça güçlü ama yorucu değildi. Cümleleri çoğu defa kısa ve anlaşılır bir tarzdaydı. Oldukça fasih, beli ve gayet akıcı bir üslubu vardı. Hazreti Ayşe'nin ifade ettiği gibi Allah Resulü'nün sözleri işiten herkesin anlayabileceği kadar açık ve seçikti. Efendimiz konuştuğu bir kelimeyi dinleyen daha kolay kolay anlasın diye bazen üç sefer tekrar ederdi. O konuşurken acele etmezdi. O bir söz söylediği zaman onu saymak isteyen bir kimse sayabilirdi. Peygamber Efendimiz çevresindekileri eğitmek ve onlara bir şey öğretmek amacıyla da olsa sürekli konuşmaz, ancak ihtiyaç duyduğunda ya da kendisine soru sorulduğunda belli açıklamalarda bulunurdu. Abdullah bin Mesud'un ifadesine göre Allah Resulü, ashabını usandırmamak için vaaz ve nasihati de sadece belli günlerde yapardı. Allah Resulü, vereceği mesajın en doğru bir şekilde yerine ulaşması için gerektiğinde mecaz, kinaye, istiare, teşbih, mesel, kıssa gibi edebi sanatları kullanmayı ihmal etmezdi.
Bazen dikkat çekici hitap ifadeleri, bazen muhatabına soru sorma tekniği, bazen önemli gördüğü cümleleri tekrarlama ve benzeri hususları devreye sokarak meramını daha kolay anlatırdı. Değerli dinleyicilerimiz, sözcüklerle konuşma, meramını dille ifade etme insana verilen ilahi bir lütuftur. Söz, insanın evrene açıldığı ve yüreğindekini dışarı açtığı bir mucizevi ayettir. İnsan için önem arz eden husus, sözü nasıl söylediği, meramını nasıl dile getirdiğidir. Söz o kadar önemlidir ki, ihya ettiği gibi imha da eder. Söze kulak verip en güzeline uyanlar övülür Kur'an'da. Allah katındaysa sözün değeri, hakikati ne kadar yansıttığına bağlıdır. Söz hazinelerinin anahtarları kendine verilen Peygamber Efendimiz, sözlerin en latifini, en veciz ve en anlaşılır biçimde söylerdi. Kutlu Nebi, ümmetini faydasız, lüzumsuz lakırdılara karşı ikaz etmiş, malayaniyi yani boş ve faydasız şeyleri terk edenin güzel bir Müslüman olacağını beyan etmiştir. Efendimiz samimiyeti sözün özü sayar, insanların kalbini esir almak için yapmacık sözler söyleyenleri, ağzını eğip bükerek gösteriş için söz sarf edenleri Allah'ın sevmediğini haber verirdi. Sözün emanet olduğunu, sorumsuzca sarf edilen bir söz yüzünden elim acılara duçar olunabileceği konusunda ihtarda bulunmuştur Efendimiz. O, her şeyde olduğu gibi sözde de zerafeti emreder. Kur'an'ın insanlara güzel sözler söyleyin emrine imtisalen, halkla paylaşacak hiçbir şeyi olmayanların hoş sohbetlerini onlarla paylaşabileceklerini hatırlatmıştır. Unutmamalıdır ki insanın insanlığa sadakatinin nişanesi hoş sözdür ve hoş söz sadakadır. Peygamber Efendimizin insanlarla iletişimine gelince, Hazreti Peygamber risalet hayatı boyunca insanlarla iletişiminde hikmetli sözlerinin yanı sıra jest ve mimik diye tanımlanan beden dilini de başarılı bir şekilde kullanmıştır. Muhatapları olan sahabiler, ona olan bağlılıkları gereği sadece onun sözlerini değil, gerek günlük hayatında gerekse konuşmaları esnasında kullandığı beden diline de dikkat etmişlerdir. Sahabe efendilerimizden bize ulaşan bilgilerden Peygamberimizin çevresiyle ilişkilerinde sözsüz ve sessiz bir iletişim kurduğu da anlaşılmaktadır. Onun bazen sükût etmesi, bazen tebessüm etmesi, bazen de yüz renginin değişmesi her hareketini ilgiyle izleyen ashabına bazı mesajları vermede yeterli olabilmekteydi.
Bu mesajlardan bir kısmı ikrar, yani onay anlamında olumluyken, bir kısmı ise hoşlanmama, rahatsız olma ve karşı çıkma anlamı taşımaktaydı. Allah Resulü'nün beden diliyle verdiği bu mesajları dikkate alan sahabiler, derhal gereğini yerine getirmekteydi. Gerek günlük konuşmalarında, gerekse hitabelerinde Hazreti Peygamber'in beden dilinin en bariz göstergelerinden olan parmaklarını da sıkça kullandığı görülmektedir. Mümin, mümin için adeta bir bina gibi birbirini destekler derken parmaklarını birbirine kenetlemişti. Müslümanların kardeş olduklarından ve birbirleri üzerindeki hak ve dokunulmazlıklarından bahsederken sözü takvaya getiren Allah Resulü, takvanın kalbi bir tavır olduğunu belirtmek üzere üç defa takva buradadır, takva buradadır, takva buradadır buyurmuş ve o esnada eliyle de göğsüne işaret etmişti. Yine işaret parmağıyla orta parmağını bitiştirerek yetimi himaye eden kişinin cennette kendisine nedenli yakın olacağını göstermek üzere parmaklarından yararlanmıştı. Veda haccında irad ettiği meşhur hutbesinde tebliğ ettiği hususları ashabın ikrar etmesi üzerine Hazreti Peygamber "Allahümme şed, Allah'ım şahit ol" derken şehadet parmağını üç defa hem havaya kaldırmış hem de insanlara işaret etmişti. Sevinçli hali de, sıkıntılı hali de rahatlıkla Allah Resulü'nün mübarek yüzünden okunurdu. Hazreti Ayşe'ye atılan çirkin iftira günlerindeki sıkıntısı nasıl yüzüne vurmuşsa, Allah tarafından temiz olduğuna dair inen ayetleri müjdelerken sürur hali de yüzüne yansımıştı. Aynı durum, Tebük Savaşı'na çıkmaktan geri kalan ve günlerce kendisiyle konuşulmayan Ka'b bin Malik'in bağışlandığına dair ayetleri müjdelerken de görülmüştü. Ka'b, uzunca anlattığı kendi kıssasında Hazreti Peygamber dahil herkesin kendisine küstüğü bu günlerinde verdiği selamı alıp almadığını anlayabilmek için Hazreti Peygamber'in dudaklarını hareket ettirip ettirmediğini nasıl gözlediğini, onun yanında namaz kıldığını ve Hazreti Peygamber'e kaçamak bakışlarla baktığını, Allah'tan gelen bağış müjdesini verirken Hazreti Peygamber'in yüzü sevinçten şimşek gibi parlamaktaydı. Allah Resulü neşelenince yüzü ay parçası gibi aydınlanırdı ve biz sevindiğini bundan anlardık diyerek detaylı bir şekilde anlatmıştı.
Rahmet elçisi hemen herkese karşı son derece ince ruhlu, edep ve tevazu sahibiydi. Onun bu mütevazı hali Hristiyan kökenli Adi bin Hatim'i derinden etkilemiş, Hazreti Peygamber'in hanımlar ve çocuklarla birlikte oturmasından hareketle onun bir kral olmadığı sonucuna varmış ve bu durumdan etkilenerek derhal Müslüman olmuştu. Ashabına çok düşkün olan rahmet elçisi onlara karşı oldukça samimi davranmaktaydı. Hazreti Peygamber'in kumandanlarından Cerir bin Abdullah şöyle demiştir: Müslüman olduğum günden beri Allah Resulü beni kapıdan çevirmedi. Beni her gördüğünde mutlaka gülümserdi. Allah Resulü insanlarla iletişimde tebessüm edilmesine ve selamlaşmaya çok önem verirdi. Bu konuda o kadar titiz davranırdı ki oynamakta olan çocuklara dahi mutlaka selam verirdi. Peygamberimiz zaman zaman çocuklarla oynar, onların oyun ve oyuncaklarıyla yakından ilgilenirdi. O, çocukların diliyle konuşmakta, onların dünyalarına girerek sevgi dolu bir yaklaşım sergilemekteydi. Çocukları çok seven ve önemseyen rahmet elçisi, onlarla adeta çocuklaşmış, onlarla şakalaşarak, onlara selam vererek, hal hatırlarını sorarak onlarla iletişim kurmayı başarmıştır. Evinde ve elinde yetişen Hazreti Enes, Peygamberimizin kendisine olan sıcak ilgisini şöyle anlatır. Ben Hazreti Peygamber'e on sene hizmet ettim. Bana bir kere bile canı sıkılıp da öf demedi. Niçin böyle yaptın da demedi. Keşke böyle yapsaydın da demedi. Sevgili Peygamberimiz, ashabından bazılarını uyarmak istediğinde onları halkın içerisinde mahcup etmez, isim vermeksizin bazı kimselere ne oluyor ki şeklinde hitap etmeyi tercih ederdi. Hanımlara karşı son derece nazik ve kibar olan sevgili Peygamberimiz, hem kendi eşleriyle hem de diğer Müslüman hanımlarla iletişimde de ideal bir örnekti. İnsanlara rehber olarak gönderilmiş olan Allah Resulü'nün bütün hayatı bizler için Kur'an'ın tabiriyle üsve-i hasene, yani en güzel bir örneği oluşturmaktaydı. O, her konuda olduğu gibi insanlarla iletişim konusunda da insanlığa örnekti. Devlet büyüklerinin, idarecilerin, anne ve babaların, öğretmenlerin, velhasıl herkesin alabileceği, alması ve öğrenmesi gereken örnekler vardı onun iletişiminden. Bunu öğrendiğimiz gün her daim iletişim kazaları içerisinde debelenip durmaktan kurtulacak, yolumuza emin adımlarla devam edebileceğiz. Rabbim onu örnek almayı cümlemize nasip eylesin. Dünyada sünnetinden ve ahlakından, ahirette de şefaatinden mahrum etmesin. Amin.
Değerli dinleyicilerimiz, bu duamızla birlikte Peygamber Efendimizin hayatından kesitler sunduğumuz programımızın bu bölümünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalınız, Allah'a emanet olunuz.
İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.